Merhaba arkadaşlar. Bugün Illuminati'nin herkesten sakladığı fakat benim bulduğum çok gizli bir videoyla karşınızdayım. Gizli Lozan Anlaşmaları bile size birazdan anlatacağım hikayenin yanında sönük kalır.
Naber millet, ben geldim. Bugün Dünya Basur Günüymüş. Öncelikle hepinizin Basur Günü'nü kutluyorum ve bir basurunuz yoksa videoya geçiyorum. <laughs> Nasıl neşeliyim ama bak, şaka falan yaparak başladım videoya. Bugün güzel ülkemizdeki sokak kavgalarında yaşanan 10 hit hareketi sıraladım. Aslında bu daha çoğaltılabilir. Aklınıza gelen bir hareket olursa aşağıya yazmayı unutmayın. 10 numara. Bozuk Türkçe. İster Harvard mezunu olsun, ister motor meslek. Statü ya da kimlik fark etmiyor. Yıllardır tanıdığınız dostunuz bile kavga esnasında farklı bir dil oluşturabilir.
Bak Muharrem. Ha. Bu iş boyu yiyecek. Tamam hadi. Defol da git hadi.
Bu gerçeği önce içinizde özümsemeniz lazım. Oğlum bak ağzına vurun bir tane ha. Hele şunun tipe bak.
Tipimde ne var lan, neyimle dalga geçiyor lan, yarrağımın kafası sana ne lan? Kafam dağıtmış oluyor, tamam mı? Amınıza korum.
Derse bir dostunuz, onu önce sakinleştirmeye çalışın. Daha sonra imla kılavuzu ile yüzünü yıkayabilirsiniz. 9 numara. Hep aynı şeyi söylemek. Ülkemiz insanlarının metabolizması farklı çalışır. Kavga esnasında adrenalin tavan yaptığı için beyin ve beyincik kardeşler dövüşmeye odaklanır. Konuşma yeteneğini safe moda alır. Sadece belli kelimeleri kullanarak kendini ifade eder.
Linç mücadelesi sevgili izleyiciler bu maç.
Oğlum bak vururum bak. Oğlum bak git. Oğlum bak döverim bak oğlum.
Bak git.
Ne olacak?
Oğlum bak git.
8 numara. Tişörtün yakasından tutup çekiştirmek. Ülkemiz insanlarının 3 numaralı ölü kartal vuruşu hareketinin ilk hamlesidir bu. Daha sonra yumruktaki orta parmak hafif ileri doğru alınıp ölü kartal vuruşu hareketi yapılır. Bu hareketten sonra geri dönüş yoktur. Hayatı pahasına da olsa aranıza girip sizi ayıracak fedakar vatandaşlar da araya karışınca o tişörtten artık hayır beklemeyin. <laughs> Metal zırh falan giymeniz lazım.
Abi! Abi! Durun abi! Bırak amına koyayım, bırak, sikeceğim ben onu.
Ulan var ya ana... Durun lan.
Oğlum bak senin ananı sikerim, bak bana öyle bakma.
7 numara. Tehdit etmek ve karşıdakini küçümsemek. Dövüş ustaları karşısındaki rakibi küçümsemek için etkileyici hareketler yaparlar ki rakip bu adam neymiş, abi daha kavga başlamadan dövdü beni herif desin. Ülkemizde de bu küçümseme hareketi elle kolla değil ağızla yapılır. Önce oğlum bak sana buradan bir tane koyarsam 2 metre uzarsın argümanını kullanıp rakibi tehdit ediyor. Daha sonra şunun tipe bak, bir tane vuracağım yarısı boşa gidecek cızzo Diyerek rakibi küçümsüyor. Bu kombodan sonra geri vites yapmayan rakip görmedim ben. Yani en azından İrlandalı boksörden <laughs> başka. 6 numara adam çağırmak. Bu hareket ikiye ayrılır. Birincisi destek kuvvet çağırmakla tehdit etmek, ikincisi de gerçekten çağırmak. Eğer adam çağıracağını söyleyen kişi 50 NC kamyon gibi kelimeler sıkıştırıyorsa araya, bilin ki yalan söylüyordur. Fakat gerçekten adam çağıracağını söyleyen kişi beni 5 dakika içinde siktiniz siktiniz ama 5 dakika sonra ben hepinizin anasını sikeceğim diyorsa hakikaten çağırabilir. Hızla uzaklaşmanızda yarar var.
Orospu çocuğu, bir daha dayıma laf atarsan var ya alayınızı sikerim lan. Orospu çocukları.
5 numara geri vites yapmak. Etrafındaki insanlardan biraz cesaret alıp uzaktan bağırarak ve tehditkar cümleler kullanarak yaklaşan birinin size olan mesafesi optimum 3 metredir. 3 metreden fazla size yaklaşamaz. Fakat siz yaklaşmaya başladığınızda onun yanındaki arkadaşları size doğru gelmiyorsa az önce bağıran kişi ya ben sana demedim, yanındaki ibneye söylüyordum yoksa yani seninle bir sorunum yok birader, yani ayıp değil mi yani şimdi demeye başlar.
Bir şey mi dedim Pavarotti?
Efendim abi?
Bir şey mi dedim?
Yok abi, biz arkadaşla bayiliği düşünüyorduk. Hani burada nasıl durur? Büyük mü gelir, küçük mü gelir dükkan diye.
Burada kullanacağınız fatality değerinde bir soru vardır. Az önce bağırıyordun, ne oldu? Sorusu kavgayı bitirebilecek kadar etkilidir. 4 numara yanımda kız var bak. Eğer kavga edilecek kişinin yanında kız varsa zaten ülkemiz kavga kültürü gereği onu dokunulmaz yapar. Ama bu dokunulmazlığı kırabilen sayılı seçilmiş Jedi'lar vardır. Bu Jedi yanındaki kıza aldırmayıp çocuğa yükselmeye başladığı anda Hearthstone'da üst üste Leroy Jenkins sallamış gibi bir hamle yapar. Oğlum dua et bak yanımda kız var. Yoksa seni burada falafoş ederdim. Tabi. Falafoş bir kavga esnasında size +7 strength kazandırabilecek sayılı seçilmişlerin kullanabileceği bir nidadır. 3 numara götü kaçırmak. Kavga esnasında rakip karşıdakine tekme salladığı anda bir ninja'yı aratmayacak çeviklikle götü kaçıran kişi ustalık mertebesine erişebilir. Ülkemiz kavga kültüründe göğüs kafesi, bacak arası ve kafa gibi uzuvlardan çok göt en hassas noktadır. 2 numara karşıdakinin kim olduğunu kavrayabilmek.
Wait a minute. Who are you?
I'm Rick Harrison, and this is my pawn shop.
Bu kavganın bel kemiğini oluşturur. En önemli kısmıdır. Çoğu yerde söylendiği gibi know your enemy, düşmanını tanı. Eğer rakibinizi tanımazsanız onunla kavga etmeniz zorlaşabilir. Bu sebeple kimsin lan sen? Kimsin oğlum? Oğlum sen kimsin oğlum ya? Sen kimsin lan sen? Kimsin ya? Hayırdır yani?
Amcık ağzı, sen kimsin lan? 16 yaşında bir tane adamsın.
Gibi ortaya ince ince middle ataklar serpip kim kimmiş, neyin nesiymiş anlayabilirsiniz. 1 numara yalan söylemek.
Beni bulmaya çalışma.
Ararsan ölürsün.
Kavgada kendini güçsüz hisseden bir kişi aslında çok güçlüymüş gibi davranmaktan çekinmez. Yalan onun en büyük silahıdır.
Yalan söylüyorsun! Yalan!
Bu sebeple oğlum bak ben polisim birader. Ben sivil polisim. Çıkarsana kimliğini GBT'ne bakacağım diyerek ortalığı birbirine katabilir. Çok etkili bir hareket olmasına karşın karşıdaki kişi tamam madem polissin çıkar kimliğini görelim dediği anda kavganın seyri değişmeye başlar. Huh! Listemiz bu kadar beyler. Siz de kavgada yaşadığınız anları yorumlara yazın. Herkesin yorumunu okuyorum. Belki bu yorumlardan video bile çıkartırız, belli olmaz. Abone olursanız içerik gelir, çana tıklarsanız haberiniz olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.